Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tabii ki Dan the Man'in final bölümündeyiz. Evet, facecam'li çekmem gerekirdi ama arkadaşlar nedense kamerada bir sorun oluştu. Nedense açamadım. Ee, o yüzden bu her oyunun e, finallerini facecam'li çekiyorum. Ama maalesef bu, bu sefer olmayacak. Ama önce size bunu göstermeliyim. Gördüğünüz gibi A S N J'yi sonunda açtığım final bölümünü bu karakterimizle yapacağız. Hemen başlayalım lafı uzatmadan. Hatta interneti kapatalım. Re- reklam çıkmasın, zaten heykel kırmıyorum. Gördüğünüz gibi geldik. Burada. Ve neden buraya geri gitti? Allah Allah. Niye böyle oldu? Heh. Aşama sekiz dört üç başlıyoruz. Çok heyecanlı. Gerçekten. Acaba nasıl bir zorluk? Tek seferlik karşılaşma bölümümüzün adı. Ee, Ninja içeriye girdi. Çatışma sesleri geliyor. Kralı kralı öldürdüler. Evet. Arkadaşı kızıyor ona. Arkadaşını da öldürdüler. Aga be. O intikam almak için gidiyor. Biz de peşinden gidiyoruz. Tamam. Başladık. Direkt dövüşe başladık he, bölüm başlayınca direkt. Hop. Hadi. Bu arada arkadaşlar hangi oyuna başlayalım yorumlara yazabilirsiniz hangi oyunu oynamamı isterseniz. Hadi gel buraya. Küt. Hop. Paslandım biraz ya. Hadi. Tamam, bunları tek tek yüksek tekmede öldürüyorum. Oo. Seni şöyle alalım. <coughs> <coughs> Birazcık da hastayım arkadaşlar. Sadece biraz öksürüyorum. Aslında başka bir şeyim yok. Bir de sesim farklı geliyor olabilir. Şöyle gizliden de alalım. Ya her şeyi bozdum. Tüm gizliliği bozdum. Oh. Tamam, biraz daha. Hmm. <laughs> Yes. Tamam, güzel gidiyor. Çok da zorlamıyor şu ana kadar. Burası. Oh. Hayır. Bir tane meteor yedim kafama. Yine meteor dedim. Neyse arkadaşlar, siz bina parçası olarak sayın ya. Dilim dolanmış. Ay, dilim alışmış öyle. Buna ne kadar bir büyük binasa. Her bölümde üç beş kat çıkıyoruz. Gene bitmiyor bina. Bitmiyor. Gerçekten gökdelen gibi bir şey. Hadi. Evet. Çok hasar yiyorum ya. Biraz daha iyi kaçmam gerekli. Oo, burası elektrikliydi değil mi? Yes, tamam. <coughs> Evet. Şöyle gizli nesne yok. Şöyle var mıdır? Şöyle var mıdır? Varmış. beş lira. Tamam. Ne güzel ya. Videoyu durdurmadan devam etmek çok güzel. Hadi. Yes.
Hop hop hop. Sakin. Güzel. Şöyle gene dövüş. Aa, hayır hayır hayır. Ana hikayeden dronlardan elma çıkması güzel bir şey. Çok can götürüyor çünkü. Zorlu rakiplerden yemek çıkması güzel olmuş. Aa, hayır hayır hayır. Hayır. Bugün sakarlığım üzerimde. Buradan başla diyor da burada niye tünel var? Ya çok mantıksız abi. Gizli alan değil mi? Evet. Yani çok da gizli değil gene. Her zamanki gibi. Ya aşırı bulunmayacak şeyler değil yani. Aşağı yukarı tüm oyuncular bulurdu yani. Gizli alanı. Bakalım. Kalp çıktı, güzel. Hoppa. Şimdi aa, telsiz sesi geldi. Tamam, gizli nesne yokmuş. Şurada, burada da yok. Şöyle çıkalım. Yaptık ve öldü. Abi en gıcık oldu. En gıcık karakterlerden biri olabilir tabancalı ninjalar. Oo, hem önden hem arkadan. Bir bıçak attım ama öldürmeye yetmemiş. Şöyle öldürelim. Güzel. Devam. Evet. Hayır. Şöyle güzel. Çok güzel. elli lira çıktı da şu ana kadar karakterime falan maxladığım için paraya falan ihtiyacım olmayacak, ancak kostüm almak istersen. Zaten A S Ninja da çok güzel bir şey. Değiştirmem kostümü. Oo, tren. Trene bir kez daha binmiştik diye hatırlıyorum. Çok zorlamıştı. Oyun dondu gene. Evet.
Evet, hayır hayır. Hop, güzel yakalanmadım. Şu elmayı alalım. Şöyle. Bu para torbasını boş ver. Şöyle denesem. Tamam. Aldım. <laughs> Hiç kaçmama gerek yok. Tam ucundan sıyırıyorlar. Of. Vurdu. Ya he, tamam. Ziyarete gelmiş. Az daha çarpılıyorduk. Güzel. Gene geldi. Allah'ım ya Rabbim ya. Yarasa git. Tamam. Gene ziyarete gelmiş. Ara sıra yanıma uğruyor böyle. Ne yapmış bu diye. A sakin ol abi. Abi sakin ol abi. Bu kadar engeller. Hem metal top, hem dikenli toplar, hem de mayınlar geliyor. Burada nasıl yok? Heh, varmış. Hayret edecektim az daha. Hop. Biraz anlamsız bir söz oldu. Hayret edecektim az daha. Kırılmadı. Ateş etsene hadi. Aa tamam. Hala kırılmıyor. Nokia'dan yapmışlar. Nokia'daki malzemelerden yapmışlar. Hop. Evet. Şöyle olmadı. Tekme atacaktım. Tamam. Şöyle. Eh. Ee, bir boss falan olur diye saklıyorum. Boss büyük ihtimalle olacak yani. Zaten final bölümü. Finallerde boss garantilidir. Ben adamları öldürmeden mi geçtim? Var. Bir açıklayabilir miyim? Böyle patlatsam. Yol var mı? Var mı? Var. İşte bu. Merhaba abi, selamünaleyküm. Şöyle bir özel saldırı geçirelim. Şöyle. Ne gülüyorsun? Komik mi? Sanki şeytan taşlıyormuş gibi vuruyor bir de. Üstüme kafa atarak koşuyor manyak. Oo, oo, oo. Sakin. Benim de ninja. Hadi güle güle seni. Seni sahneden alalım. Güzel. Yarasalardan niye para çıkmadı ya? Hayır hayır hayır. İki mermi. Pardon, üç mermi. Oradakini. Huh, depreme yakalanmadım.
Of, bu ne zorluk. Bir dakika, modern tüfeklerde. Modern tüfek heh. Delip geçmesi lazım. Hepsini vurabilmesi için. Bak. Oha, bu ne? Tövbe estağfurullah. Hayır vurma abi. Vurma. Aa. Vurma abi, vurma, tamam. Tamam tamam, komiksin. Elektrik. O. O. Oha. Elektrik topu atıyor. Ben nasıl vuracağım buna? Vuruyorum ama canı adam. Abi nasıl ölecek bu? Aha füze. Of. Bir sağdan bir soldan füze geliyor. Aha bozuldu. Şimdi aa şimdi hasar yiyor, güzel. Tamam, bozulunca vuracağız arkadaşlar galiba. Evet. Oo, bu sefer bize nişan alıyor. Uf. Büyük attı bir de. Şu silah alalım. Peki adama hasar verebiliyor muyum? Adama hasar verebiliyor muyum? O, yok lan, ne yapıyorsun? Oo, zemini yaktı. Giremem ben oraya. Ay, düşemem ben oraya. Orada duramam yani. Yanarım yoksa. Hop. Hop. Şöyle. Tam böyle oluyor. Lan. <laughs> Bir dişi de yok. Malzeme yetmemiş herhalde. Bakalım. Aa, vurabiliyoruz. Gene bozuldu. Güzel. Aha. Ne oluyor? Ha, gitti geri geldi robot. Gene roket yolladı ya. Oha. Bir de combo yapıyor reis. Ah ah ah, çok komik. Al o zaman. Hop. Şöyle. Hayır. Abi hayır. Öleceğim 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 öleceğim. Dur artık. Dur artık, bu ne? Bir hiç aralık mola da vermiyor ki. Hiç duraksamıyor da. Of. Oo. Fena çarptı. Kargo var mı? Yok. En çok hasar veren roket var şu an.
Güzel. Şöyle. Çok az canı kaldı. Muhteşem, dur. Bekleyemem o füzeleri. Yes. <laughs> Dan çıktı gözlerinde. O mavi ekran verdi. Yıkılıyor. Kediş lan. O ne? Uf. Bomba patlattı kumandayla. Biz de öldük galiba. Evet, öldük. üç hakkımız var mı? Bir tane kaldı. <laughs> Evet. Oyunun başına geldi. Barış mı savaş mı diye soruyorlar. Sa- bu sefer savaşa hayır diyor. Diyoruz ve oyun bitiyor. Çok güzeldi arkadaşlar bence. Tamam, kazandınız. Oh. Arkadaşlar oyunu bitirdik. Çok güzeldi bence. Arkadaşlar ee, bugünlük video bu kadar olsun. on sekiz dakika oldu zaten. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmadıysanız da kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.